Evet. 8 Temmuz'da verdiğimiz Temu siparişi bugün 19 Temmuz'da teslim aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bakalım. Paket bu şekilde geldi. Gayet güzel. Herhangi bir problem yok. Yurt dışından gelmiş olmasına rağmen ürünler bu şekilde ambalajlı geldi. Yurt içi e-ticaret siparişlerimizde bile bu kadar düzgün gelmiyordu. Sipariş verdiğimiz ürünlerin hepsi eksiksiz bir şekilde geldi. Temin edilemeyen herhangi bir ürün yok. Ürünlerde herhangi bir defoda görünmedi şimdilik. Kırık, patlak, çatlak veya verdiğimiz siparişin muadili bir ürün yok. Verdiğimiz siparişlerin birebir aynısı geldi. Gayet de sağlam bir şekilde tüm ürünler elimize ulaştı. Tam bir haftalık süreçte, yani 11 günlük süreçte ortalama siparişimiz elimize ulaştı. Evet, aldığımız ürünlerden bir tanesi bu. Süs bir gözlük. Ama kaliteli, güzel bir gözlük. Süs amaçlı. Bunun fiyatı 35 lira 27 kuruş. Bir adet tırnak seti.
İçinden de törpüsü. Bunun fiyatı 21 lira 17 kuruş. Bu da Çin örgülü el çantası. Paketlemeler oldukça güzel, sağlam. Bunun fiyatı 130 TL. Şöyle. Omuza asması için askılık. Beyaz çiçekli bir çift küpe. Bunun fiyatı 30 TL. Mutfak rafı. Deterjan vesaire herhangi bir şey konulabilir. 114 TL. Çiçek desenli Kapitano seyahat çantası. Kapitoneli. Şöyle cüzdan. Orta boy. Şuradan askılı da var. Gayet de geniş ve güzel. Vintage. Bunun da fiyatı 195 lira. Bu da Çin malı tuvalet kapağı tutacağı.
Bunu deneme amaçlı vermiştik. Gayet güzel, kullanışlı bir ürüne benziyor. Yine bir tırnak seti. 18 lira. Bu da diğer bir tırnak seti modelimiz. Bunun da fiyatı 14 lira 50 kuruş. Beşli mutfak sünger seti. Bunu çok merak ediyorduk. Kalitesini. Ürün güzel, kaliteli bir ürüne benziyor. Ama kullandıktan sonra tekrardan bir bakacağız. Olumsuz bir durum söz konusu olursa bilgisini veririz. Leke tutmayan, koku yapmayan bir ürüne benziyor. Bunun da fiyatı 19 lira 50 kuruş. Bir çift babet ayakkabı. Derisine baktığımızda gerçek deri. Türkiye'de bu ürünü bu fiyat almak gerçekten imkansız bir şey. Fiyatı 290 lira. Gayet de esnek. Ve muhtemelen ayağı yormayan babet ayakkabılardan. Bir çift küpemiz var. Bu da gayet internette görüldüğü gibi şık. Tasarımı güzel.
29 lira 50 kuruş. Ve son olarak da sarımsak ezici. Mekanizma sağlam. Kolay bozulabilecek bir ürüne benzemiyor. Kullanımı da rahat, güzel. Bunun fiyatı da 38 lira 20 kuruş. Bu gördüğünüz ürünlerin hepsinin toplamı 1229 TL. Bunun 200 TL'si vergi, geri kalanı 900 TL'si, sadece yaklaşık 1000 TL'si de ürünlerin toplam değeri. Bu sipariş verdiğimiz tarih 8 Temmuz. Elimize ulaşan tarih 19 Temmuz. 11 günde elimize ulaştı. Anbean tüm hareketlerin Temu sitesinden bilgisini verdi. Gerek siteden kendi hareketleriyle, kargo hareketleriyle, gerekse mail yoluyla paketlenme aşamasından, hazırlanma aşamasından paketlenmesine, havaalanı süreci, gümrük aşaması, Türkiye'ye inmesi, Türkiye'den bize MNG kargoyla geldiği aşamaya kadar hepsini anbean bilgisini verdi. Ekstradan kargonun gelme aşamasında dahi herhangi bir aldığınız ürünlerin bir tanesi indirim olduğu takdirde kredi olarak da hesabınıza geri yükleniyor. Krediyi de burada puan gibi düşünelim. Hesabınıza bir puan geliyor. Yani aldığınız ürün siz alırken 100 liraysa kargo aşamasında 50 liraya düşmüşse eğer hesabınıza 50 lira kredi olarak yükleniyor. Bu şu ana kadar bizim hiçbir sitede görmediğimiz bir şey. İnşallah bu böyle devam eder. Türkiye'deki e-ticaret siteleri de buradan feyz alarak vatandaşa bir imkan, bir kolaylık sağlar. Hakkaniyetli olan da bu normalde. Temu'ya da bu imkanları ve bu sisteminden dolayı da teşekkür ediyoruz. İnşallah böyle devam eder. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorularınız olursa yorumlarda yazarsınız. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışırız. İkinci bir siparişimiz de var. O da eli kulağındadır, elimize ulaşır. Onun siparişini daha sonradan verdik. O da elimize geldiğinde onu da aynı şekilde tek tek ürünleri tanıtarak bilgilendirmeler yaparız. Teşekkür ederiz.